Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, pur- bütün FNAF evrenindeki Purple Guy'ları e, katman listesinde karşılaştıracağız derken bu nereden çıktı ya? Arkadaşlar şunu bir kapatayım hemen. Arkadaşlar heh, tamam. Bugün bütün Purple Guy'ları FNAF listesinde e, FNAF listesi diyorum. Katman listesinde karşılaştıracağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, ben on gündür video atamıyorum. <laughs> Vallahi video çekmiyorum ama artık yani öyle aksatmalar olmayacak. Bir iki gün en fazla. En fazla artık çünkü olmayacak böyle. Arkadaşlar e, <clears throat> şimdi dilerseniz videomuza geçelim. E, birinci Purple Guy'ımız burada. E, Purple Guy'ımız e, normal Purple Guy büyük ihtimalle. Yani bunun ben şey olarak karşılaştıracağım yani. Görünüş olarak yani çok iyi diyeyim yani. Kötü bir şey yok. Bu animasyon zaten bu da bu iyi yani. E, bu Spring Bunny bu. E, Spring Bunny ise e, Spring Bunny arkadaşlar iyidir. E, bu Purple Girl galiba. Purple Girl yani. İyi, tamam hadi iyi diyeyim buna. Ha, bu normal zaten. Bu, bu, bu çok iyi. Bu bayağı iyi falan. Buna bakacağım da bunu anlayamadım. Çok anlayamadım. Shadow galiba. Ya da Shadow ne alaka? Bilmiyorum yani, idare ederek koyacağım. Şöyle biraz alt çekin de görelim, görün arkadaşlar. Ee, burada FNAF Nights var. Bu bu zaten Spring şey işte. Springtrap. İdare eder koyacağım. Bu zaten çöp, baksana görünüşüne. Ee, bu ise iyi diyeyim buna da. Bu çöp mesela. Bu da çöp arkadaşlar. Bu idare eder koyacağım. Bu işte görünüş olarak bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bu ise onun görünüşü diyorlar. Yani iyi o zaman. <laughs> Yani ne koyabilirim? Bu, bu oyundaki galiba bundan çok iyi o zaman. Bu zaten yani görünüş olarak idare eder koyacağım. Bu zaten bizim bildiğimiz. O kötü bir bu. Bu mesela iyi arkadaşlar. Hızlı hızlı koyuyorum <laughs> arkadaşlar. Biraz hızlı diyebilirsiniz ama yani çok da bir önemi yok yani zaten. Bu zaten herkesin bildiği. O yüzden bu çok iyi olacak her türlü. Ee, bu bilmiyorum ben. Ne, bu ne ya böyle? Ee, bunu arkadaşlar ben çok iyiye iyiye koyarım. Arkadaşlar Golden Freddy ile Purple Guy'ın birleşmesi vardı, bu yalan fotoğraf. <laughs> O yüzden yani kötü zaten bu. Bu direkt mor skeleton yani, bu kötü zaten. Bunu pek anlayamadım yani. Anlayan var mı? Ben pek anlayamadım da. Ee, bu idare ederek koyacağım. Abi bunun, bunun, bunun tipine bak ya. Senin ya bu bunun tipi yok ya. Arkadaşlar bunu zaten bilen vardır. Ee, buna da e, kitabın yani FNAF kitabının şeyini de e, Türkçesini çıkartan YouTuber'lardan da vardı. E, Dave diye kendini tanıtıyordu ama değil işte yani. O yüzden normal yani. O yüzden de çok iyi koyacağım bunu da. Çok iyi değil de iyiye koyayım yani. Sonra bu fotoğraf böyle. Bu yani çok mu iyi? İyi yani.
E, video yaptım böyle işte. Abi, işte bu da çok iyi mesela yani. Bu iyiye koyarım bak bunu mesela. Bu onlar için değil yani. Onlar için yerde değil arkadaşlar. E, bu ise arkadaşlar e, çok iyi koyacağım. Arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videoları aksatmamaya çalışacağım. Ve arkadaşlar yetmiş beş abone olduk. Gerçekten e, çok teşekkür ederim e, herkese, destek olan herkese. Yani arkadaşlar FNAF, yani FNAF üzerinden artık gideceğiz, devam edeceğiz. Yani Minecraft e, çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.